Merhaba YouTube'daki arkadaşlar. Bugün Deadlock'a devam ediyoruz ve şansımıza Wraith geldi. Bakalım neler yapacağız.
And I will help you find what you seek.
Oba. İkiye bir miyim? Evet. Aa yok, ikiye bir değilim. Oo, iki iki güzel. Oo, güzel bir hasarı varmış. Direkt üç yüz can vurdu.
Give them everything you got.
Oğlum. Çok aksiyonlu başladık.
Ready to train. They can't outrun my light.
Çok fazla haraslıyorlar bizi. Yani dürtüyorlar bizi işte sürekli ya, haraslıyorlar ne.
I see. Look who's ready for a two A M Metro ride.
İnanılmaz ya, hemen hızlı fazla mermi harcamamaya çalışıyorum yani.
Open fire!
Ah ah hadi abi, hiçbirini alamadık. Azaldı.
I love this trick.
Ah abi, öyle bir şey var mıymış bu karakterde, bunu bilmiyorum.
How may I? <laughs> It's brutal out there, huh?
Neden bu çocuk böyle sürekli mırıldanıyor derseniz arkada müzik çalıyor, tabii siz duymuyorsunuz. Gaz ver, gaz versin diye gazla çalışıyorum bazen, onun için.
I move with the speed of thought.
dört mermi için şarjör değiştirilmezdi, bu ya bir hata oldu. Bak çok tilt oldum, sürekli aynı şeyi yapıyor. Ona bir merhaba merhaba yapmam lazım ama önce başlangıç itemlarımı bitirdim ben.
Have fun. Don't get dead.
No one's checking me. Attack!
Harder than you think, doesn't it?
Bir anda oyunu böyle hemen tersine çevirebilirsiniz Wraith'le. Eziyorlar sanıyorlar ama bizi tanımamış bu arkadaşlarımız. Bak onu şu açıdan iyi yanaşırım. Tamam, çık çık çık. Buradan değil, buradan değil. Baskıyı sürdüreyim mi? Hayır, sürdüreyim. Yeter. Yeşil herif nerede? Önde. Yeşil eleman hala nerede göremiyorum abi. Arkamda nasıl herif benim arkamda kalıyor?
Lurking goo.
Vuramaması. <laughs> De yani özel bir şey de yapmıyorum. Sadece dolaşıyorum.
Oh.
Kanka yani neden önüme geçtin ki orada ya? Güzelim benim.
Expelling goo.
Bu yüzden çünkü ikimiz de yani. Hop.
This may hurt.
Kaç. Kaç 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 bizim ruhumuz kaç? iki yedi onların iki iki bir sekiz, güzel güzel öndeyiz.
Goo.
Uzaktan çok damage veremiyorum ya. Kaçmam lazım. Oh!
Goo gets harder than you think, doesn't it? Firing goo.
İtem paramız birikmiş. Bir dakika.
There's no escape from me.
Tehlikeli bir şey açtık.
Pragmatic, stylish, I love it.
Yani bir can çalması garanti olsun ya. Yavaşlatan daha iyi olabilirdi şu an zaten. Biraz öndeyiz çünkü. Ama olsun.
Locking them down. Tear them apart. You should run. Never had a chance.
Al da kanka, gerek yoktu. Teşekkür ederim. Yani çok tatlı bir adamsın sen. <laughs> Ah. Öl artık. Aa.
This is gonna be fun.
Abi hep kafasını oynatıyor. Başlayacağım ya. Alım. Hadi shift gel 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 gel. Tamam. Yavaşlatan mermiler de güzel olur da bence biz bir e, savaş bariyeri mi alsak? Bu arkadaşlar ne vuruyor? Bu büyü mü vuruyor acaba? Ya, ya bilmiyorum şu an, onun için ben hasara devam edeyim.
Tell you what, I'll throw in a free keychain.
Bizim yeşil arkadaşımız burada. Zek kendisi. <laughs> Ah hadi gel abi. Abi arkada saklanıyor ya. Ultim var. Boş harcamak istemiyorum. Abi git ya, ben hemen nereden görüyorum? Gelip ortada durursak görür tabii. Ee, merhaba, hoş geldin. Boçik Yat nasıl şey okuyacağımı bilemedim ama e, bu oyun olayı MOBA gibi düşün. LoL biliyorsundur diye düşünüyorum. Fazla ünlü bir oyun çünkü LoL. LoL gibi bir oyun ama tabii ki de üçüncü görüş, yani G T A gibi bir kamerası var oyunun. Ee, yani bunun üzerine böyle kendisi böyle birazcık G T A, LoL <laughs> ve nedir Overwatch karışımı diyebilirim ya da Paladins, onu da biliyorsan. Ama tabii ki de kendine has özellikleri de var yani, sadece şey değil. Ama olayı MOBA yani LoL tarzı bir oyun. Sadece görüş açısı değişik, skill'ler, yetenekler biraz daha farklı karakterlere göre öyle. Oh. Kaç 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 kaç. Aynen üç D LoL gibi. Ana mantığı o yani. Kendi içinde özel şeyler olsa da ana mantığı o. Nerede ya bu herif? Şu an test aşamasında davetle girebiliyorsun. Onun için herkes giremiyor. Daha çıkmadı oyun. Bu tamamlanmamış hali. Hop. Ee, bu oyunun şeyi var. Deadlock sunucusu var. Discord'da. Discord'un var ise gidip orada davet istersen direkt davet atarlar. Steam'den yollanıyor. Öyle bir olayı vardı. Ben de tam hatırlayamadım.
Discord, Deadlock Discord sunucusu yazabilirsen Google'a. Ya kalkan attı. <gasps> Zeki öldürmüşler.
Our yellow guardian has been destroyed.
Eşek herifler sizi. Durun şunları geliştireyim, geleceğim size. Şimdi bekleyin siz bakayım. Lüp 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 lüp. Mermi kalkanı alacağım.
Ah, the old New York tuxedo.
Mythos has arrived.
Nereye vuruyor bunlar ya? Benim arkadaşımın gelmesi lazım yoksa ben... Hah, geldi geldi. Bunlara bir oyun yapmamız lazım. Biz böyle sürekli bekle bekle. Hemen şu önce minyonları temizleyelim. Sen de kendini gizli mi sanıyorsun ya? <laughs> Dur şimdi arkadan gidebilir miyim bunlara?
The spirit urn is waiting to be claimed.
Ha, şurada birini gördüm.
Cards out. Don't let up.
Selamlar. Ama o iki kişi beni biraz domine ettiler. Benim arkadaşım geldi. Şimdi bir de ya abi hemen kalkan atıyorsun çocuk. Bekle seni indireceğim ya. Kafaya koydum. Sen gel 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 gel. Bir tek yakalasam hep iki kişi geziyorlar ya. Bir kere öldürdük diye. O kadar da güvenli oynanmaz ki. Sen bak işte. İşte burada eğer oyuna başlayacaksan e, minyonlara mesela sürekli bunda hani LoL'de arada bir gidip vuruyorsun vesaire. Çünkü niye mermi olayı yok. Bunda çoğu karakterde bu mermi olayı var ve çok hızlı bitiyor. Oyunun başlarında da minyonlara böyle sürekli mesela vurmaman lazım. <laughs> Ben şu an biraz bu overpowered bir karaktere bir de item çıktım. Onun için vuruyorum da canları bir az kalınca direkt aynen hani o last death olayı var. Onun gibi yapacaksın. Son vuruş olayı diyeyim daha. Güzel bir terim olur son vuruş.
I got him. Where?
Bak kovalayacağım, umarım ölmem. Abi ne oldu? Arkadaşım çok iyi bir oyun çıkardı. O da sağ olsun geldi yardıma. Her türlü alacaktım da onun gelmesi iyi oldu. Birimiz de asist almış olduk. Bir kill bir asist daha iyidir oyunda her zaman.
Time to move.
Şuraya bir ışınlanalım mı şöyle hop. Önce minyonu temizle, sonra da şu kuleyi alalım. Mesela oyunun en güzel yanı mesela ben şimdi bu kuleyi alacağım ve bir item daha fazla alabiliyorum. Bir kule alınca o çok güzel bir olay.
Excellent work.
Gel kuledeymiş. <laughs> Kulede değilmiş.
Be relentless.
Ya o zaman buradan çıkabilir. Mesela şöyle bir olay var. Bu çok güzel mesela. Base'e gitme yok bunda. Oyunun yapımcı firması şu an Valve. Ee, bayağı patladı zaten. Valve yaptığı için de patladı bir tık. Bayağı hype'lı şu an. Aşırı fazla oynanıyor. Steam'de oyun daha çıkmadı ama yüz kırk bin kişi falan oynuyor.
Good luck not getting shot.
Yani oyuna basıyorsun direkt buluyor falan oyununu. Öyle bir olayı var. Arkadaşlar yardıma gidelim ya.
Valve hani firmasını belki bilmiyor olabilirsin. C S'nin hani yapımcısı vesaire. Aynı şekilde Team Fortress, Left four Dead gibi oyunların da yapımcısı. O abi şu hasar nedir ya? Abi bu hasar nedir ama ya? Bak şimdi şarjörü değiştirmesem iyiydi. Abi minyon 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 öldür şunu. Harikasın minyoncuğum benim. Burada bir T F'ye gireceğiz şimdi ben. Böyle sıvışıyormuş gibi gözüküp arkadan dalayım arkadaşlar. Bu düşman mı?
Death comes in many forms.
Öldü o. Her türlü öldü abi o. Öldü değil mi? Yoksa aa Seven ölmemiş. Ama ölecek abi. Abi senin kaçma ihtimalin yok. Peşindeyim diyorum.
No one is stopping me from finishing the ritual.
Davet gelir mesela bir de şöyle oluyor. Steam'den arkadaş ekleyecekler. Şimdi hatırladım. Steam'den arkadaş ekleyecekler. Oyundan davet ediyorlar. Bir iki saat içerisinde geliyor. yüzde doksan ihtimalle. Şu ana kadar ben herkese bir iki saat içinde geldiğini gördüm. Bana da bir iki saat içinde geldi. Ve lakin uzun gelirse bir iki günde sürebiliyor. Onu da söyleyeyim. Ben neredeyim şu an? Mordayım. Diğer taraflara yardıma gidelim.
Our blue guardian has been destroyed.
altı kişiyle oynuyorsun burada. Mesela LoL gibi beş kişi oynamıyorsun. Turuncuya yardıma gittiler abi. Maviye gidelim biz de o zaman. Maviyi ittirmişler. Oyun güzel ama oyunda takım çok önemli ya. Takım hani böyle LoL'de hani bir kişi taşıyabiliyor bazen ya böyle A D ağırlıklı ya da işte A P fark etmez. Ama bunda
Hold it! Find
The country flavors with feel so good.
Feeling.
boom gittin. Ve böyle bir yumruk mekaniği var. Yumruk atabiliyorsun. Q'ya basılı tutarsan normal atıyor ya da basılı tutarsan güçlü atıyor. Bu da bayağı önemli bir mekanik mesela. Oyun kaç gigabyte? Ya ona bir bakayım oyundan sonra da yirmi küsür yanlış hatırlamıyorsam ya. Ya da daha az mıydı acaba? Oyundan sonra bakayım ona bir.
I gotta spend these souls.
Tam hatırlamıyorum çünkü. Ha bak şimdi bunu indirdik ve şu an bir ekstra fazladan bir item daha alabiliyorum ben. Çok iyi bir olay mesela. LoL'de ben bunun eksikliğini çok çekiyordum çünkü. İtem almak istiyorum. Yer kalmıyordu abi. Aa, hayır hayır hayır. Beni öldürme şu an. Şeyim yok.
I love you.
Neredesin sen?
Lifting.
Sen öldün. <laughs> Of ya çok acımasız bir karakter bir vs bir'de ya bu.
Only the beginning.
Bir, bir tık O P diye düşünüyorum ben. Bence değiştirirler bunu.
Nowhere to hide.
Will come crashing down.
Ama oyundaki çoğu karakter bayağı güçlü. Düzgün oynasan. Aynen öyle, takım oyunu ya. Bunda net takım oyunu oynaman lazım ya.
Ours.
Yani bazen bir kişi çok iyi oynasa bile çünkü değiştiremiyor oyunun kaderini. Yani iki kişi maksimum bayağı iyi oynaması lazım.
Ready to go all in.
Bak bak bana ulti atacak eşek sana.
Death comes in many forms. I'm not gonna.
Hoppa! Kaç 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 kaç. Bak şimdi.
Listen. We're winning this.
Ulti attı o da. Ah! F'ye basmadım. Ah, F'ye basmadım.
The Amber Hand will stand triumphant.
Evet ya. Ya LoL son zamanlarda bayağı çok kötü oldu. Yani eskiden beri bir <laughs> şey vardı LoL'de. Toksik bir kitle vardı. Yardım etmeyen ya da o takım oyunu yapmak istemeyen. Ama son zamanlarda iyice yokuşa gitti yani bu olay ve kimse kimseyi takmıyor. Yani LoL maalesef biraz zamanın gerisinde kaldı o yandan. Yeni oyunlara ihtiyaç var. O orman gelmiyor, top bilmem neye yardım gelmiyor. Herkes birini suçluyor. Abi takım oyunu, kimseyi suçlayamazsın. Herkes beraber bir şekilde oynaması lazım yani.
Shrine left.
Bizimkilere yardıma gidelim. İtem almamışım ama. İtem daha alabiliyormuşum. Onu da alayım hemen. Çok güzel bir item çünkü.
Stay strong, buddy.
Hop. Tamam. Bizimkilere yardıma gidelim. Bence bitirebilme şansımız var şu an. Bir de mesela LoL'e şey sistemi de bence çok geç geldi. Hani artık support, orman önceden seçebiliyorsun rolünü. O sistem de çok geç geldi bence. Oğlum bizim adamlar ne yapmış? Bizim adamlar da oynuyor ya.
The might of the Amber Hand is undeniable.
Aa ne oluyor? Ha bana skill atmış ama sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Another step closer.
Şimdi inhi- bunlar inhibitördür. LoL'deki inhibitörler.
Comes in many forms.
Bu da ekstra bir kule gibi düşün. Bunu alıyorsun, en son base'e de alabiliyorsun. Oo bu mermi yeniliyormuş oğlum. Ben bunu yeni öğrendim. Oo bir çok overpowered oldu şu an. Bu olay bayağı iyiymiş de biz artık bitirdik ya bence bu oyunu. Minyonları da temizleyeyim. Bak şimdi tam bir çakallık yapalım.
Stay where you are.
Nereye gitti lan o? O ulti, ulti attı. O ultisinde ölümsüz oluyor. Onun için kaçmam lazım.
See.
Onu da aldık. Çok iyi ya. Dayandık. Abi güzel savundular adamlar da işte maalesef bir açamadım. Ya. Bak mesela bu Seven ultisi çok tehlikeli ama bir duvarın arkasına geçti ve sana hiçbir şey yapamıyor. Onun için skin oyunda şu an için skin yok dedim ya, daha test aşamasında öyle şeyler yok.
I see seven.
Hadi oba. İn aşağı. Shift çabuk gel. Ee, öp. Şuna verelim.
Time to be elusive.
Şuna verelim. Tamam. Daha test aşamasında olduğu için herhangi bir böyle kostüm vesaire gibi içerikler yok ama bence gerçekten oyun çıktığı zaman gelecektir diye düşünüyorum. Of oğlum bu ne ya?
This day is fine.
Bitti ya bu oyunda. Dönme şansı yok yani. Bu arada mesela şu yumruğu F ile doğru zamanda basınca böyle blok atıyorsun, adam da bir hafif stun yiyor. O da bayağı güzel. Onu da düzgün yapmak lazım. Ama bayağı güzel kostümler gelebilir. Benim şu an bile aklımda aşırı güzel kostümler var eğer oyuna gelecek olursa. Bakalım. Eğer öyle bir şey yaparsa Valve içinde bir ilk olur ya. Ama çok güzel kostümler. Mesela şu karaktere baksana abi. Aşırı güzel kostümler gelir. Oyunun vuruş hissiyatı falan da bence bayağı güzel. O anlamda. E, bu arada iyi oyundu. Bitti. Oyun hızlı bitti ya biraz. E, YouTube'da izleyen arkadaşlar için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.